Kuran innemel mu'minune ihve buyuruyor. Müminler ancak kardeştirler. İhve kelimesi ile ihvan kelimesi ikisi de kardeştirler, kardeşler manasına gelir. İhvan manevi kardeşliktir. Yani din kardeşliği. İhve ise soy kardeşliğini de içine almaktadır. Allah Azze ve Celle insanlara, müminlere ihve demektedir. İhvan da geçiyor naslarda ancak burada ihve kelimesi geçmiştir. Ve yani sizin kökünüz aynı, aynı soydan geliyorsunuz ey müminler. Müminler ancak kardeştirler. Başka bir şey değiller yani. Başka bir şey değiller. Yani bu yetmez mi? Allah Azze ve Celle inneme ile ifade ediyor. Başka bir şey değilsiniz, kardeşsiniz. Bu yetmez mi? Bundan daha ötesi var mı? Müminler bunu unuttuğu günden itibaren çok şeylerini kaybettiler. Kardeş olduklarını unutunca yardımlaşma da aralarında kalmadı. Yardımlaşma kalmayınca aralarında kin ve nefret çoğalmaya başladı. Demek ki iman ile kardeşlik gerçekleşiyor. Kardeşlik ile dayanışma gerçekleşiyor. Dayanışma ile fitneler, fesatlar son buluyor. Ebu Zer Gıfari bir gün Bilal Habeşi'ye ey siyah kadının oğlu demişti. Bilal'in çok ağrına gitti bu laf. Gitti peygamberimize şikayet etti. Ya Resulallah, Ebu Zer, seni çok seven Ebu Zer, takva sahibi olan Ebu Zer bana böyle dedi. Efendimiz Ebu Zer'i çağırdı ve ona kızdı. Ölçüyü taşırdın ya Ebu Zer dedi. Haddini aştın, ölçü taştı. Beyaz kadının oğlunun siyah kadının oğluna üstünlüğü yoktur buyurdu. Sen beyazsın diye siyah kadının oğluna üstünlük mü taslıyorsun? Üstünlük ancak takva iledir, bilmiyor musun? Ya Ebu Zer, haddi aştın, ölçüyü taşırdın. Bilmiyor musun? Irkçılık ayaklarımızın altındadır. Kardeşliği bozar. Bunun üzerine Ebu Zer kardeşliğini gösterdi.
Bir hata etmişti. Bir gaflete düşmüştü. İnsandı. Bir anlık bir ayak sürçmesine düçar olmuştu. Fakat aklı başına geldi. Hatasında ısrar etmedi. Ben özgür bir insan iken Bilal köleydi demedi. Ben beyazım o siyah demedi. Hatasında ısrar etmedi. Hemen yüzünü yere koydu. Benim başıma basmadan başımı kaldırmam dedi. Bilal benim başıma bassın. Benim yüzüme bassın. Bu şekilde ancak beni affederse ben de kendimi affedebilirim. Bilal onun yapmış olduğu hatayı anladığını anlayınca dediğini yapmadı elbette ki. Ebu Zer'in o mübarek yüzüne basmadı tabii ki. Mesele hallolmuştu. Hazreti Peygamber meseleyi bir cümlesiyle halletmişti. Bugün yeryüzünde bunca bilim adamı konuşuyor. Bunca sosyolog makaleler yazıyor, kitaplar yazıyor ama hiçbirisi ırkçılık belasından dünyayı kurtaramıyor. Allah Azze ve Celle bir ayetiyle ırkçılığı yerle bir ediyordu. Peygamberimiz bir sözüyle ırkçılığı yerle bir ediyordu. Biraz evvel Bilal'i aşağılamış olan Ebu Zer biraz sonra yüzünü yere koyuyor ve Bilal benim suratıma bassın diyordu. Kim bunu başarabilir dinin dışında? Kardeşlik kanun yoluyla olmaz. Kardeşlik diktatörlükle olmaz. Kardeşlik insanları zorlamakla olmaz. Kardeşliği ancak din gerçekleştirebilir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhume yanına bazı kimseler ziyarete gelmişlerdi. Onlara dedi ki, haftanın belirli gününde sohbet yapıyor musunuz? Demek ki bu ta o zamandan beri var. Aynı mahallede oturanlar, aynı şehirde oturanlar demek ki belli zamanlarda bir araya gelip sohbet yaparlarmış. Sahabenin bunu sorması demek ki Peygamberimiz döneminde de böyle şeylerin olduğunu ispat eder. Böyle bir şey yapıyor musunuz diyor. Evet diyorlar. Bir araya geliyoruz, belli günlerde sohbet yapıyoruz. Peki diyor, bir de bunun dışında ayrıca ziyaret yapıyor musunuz? Evet diyorlar. Bizden birisi bir kardeşini görmek için şehrin en uzak mahallesine kadar gider ve görmeden de gelmez. İlla ki görecek.
O zaman Efendimizin talebesi İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki, siz bu vaziyet üzere devam ettiğiniz müddetçe haftanın belli gününde sohbet yaparsanız ve bir de onun dışında ziyaretleşirseniz, böyle devam ettiğiniz müddetçe Allah aranıza kardeşlik ve bereket koyar. Demek ki kardeşlik ziyaretleşme olmadan olmazmış. Yalnızca ders yapmakla, sohbet yapmakla olmazmış. Demek ki özel ziyaretleşme olmadan kardeşlik olmazmış. Efendimizin talebesinden öğreniyoruz. Bir de bereket var diyor. Aranıza kardeşlik ve bereket koyar. Bereket nedir? Çoğalmaktır. Demek ki çoğalmak yalnız sohbet yapmakla olmamaktadır. Sohbetimiz var buyur gel demekle olmamaktadır. Özel ziyaretleşme olmadan demek ki bereket yani çoğalma gerçekleşmemektedir. O halde yalnız sohbet değil, aynı zamanda ziyaret yapmak, karşılıklı olarak bilhassa da ziyarete giderken yanımızda bir şeyler de götürmek mümkünse bir şeyler götürerek ziyarette bulunmak, bereketin, çoğalmanın gerçekleşmesini sağlayacaktır. O zaman onun halini anlayacağız. Birebir görüşmeler kardeşliği gerçekleştirir. Birebir görüşmeler birbirinizi tanımanızı sağlar. Birebir görüşmelerde dertleşmeniz mümkün olur. Toplu faaliyetlerde bu mümkün olmaz. Başkasının yanında konuşmak istemez. Belki de bir derdi var, söyleyememektedir. Belki bir şeye muhtaçtır, söyleyememektedir. Huyu nedir, suyu nedir, ahlakı nedir? Toplu görüşmelerde anlayamazsınız. Ama özel görüşmelerde bunları çözebilirsiniz. İşte o yüzden böyle tavsiye ediyordu İbni Ömer.